Gazeteci Nihat Genç'in ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı adayı iddialarının ardından Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı konusunda gündemde yeni iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın olan ve kulis haberleriyle bilinen Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'den dikkat çeken iddia geldi. Selvi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı aday olarak öne süren Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı adaylığı için zemin hazırladığını, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun ise adaylığının açıklanmasının sadece zamana kaldığını iddia etti. Selvi, eğer Mansur Yavaş'ı ileri sürerek Kılıçdaroğlu'nun önü kesilemezse Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı adaylığı gündeme gelecek. Ümit Özdağ Cumhurbaşkanı adaylığı için zemini hazırlıyor. Ama artık Kılıçdaroğlu'nu engelleyemeyecekleri anlaşılıyor. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda her zamankinden daha avantajlı durumda. Konuştuğum muhalefetten önemli bir isim, Kemal Bey'in ortak adaylığı konusunda bir konsensüs oluşmuş durumda. Açıklaması sadece zamana kaldı. Seçimlerin zamanında yapılacağı kesinleşmiş durumda dedi. Tabii siyasette 24 saat uzun bir süredir ama ibre Kılıçdaroğlu'na döndü dedi. Diğer yandansa bir isim elendi. Millet İttifakı'nın adayı olacağı iddia edilen son isim eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'tı. Kılıç bugün konuyla ilgili olarak Habertürk'ten Çimen Çetin'e yaptığı açıklamada neye dayanarak böyle bir iddia ortaya atıldı bilmiyorum dedi. Ardından muhalefet partilerinin liderlerini işaret ederek başkanlar adaylarla ilgili görüşmelerin sürdüğünü ve henüz isim tespit etmediklerini söylüyorlar ifadesini kullandı. Haşim Kılıç altılı masada yer alan liderlerle de bir görüşmesinin olmadığını ve adaylık konusunun da gündemde olmadığını söyledi.